Hayır, kovalamaktan vazgeç beni lütfen. Aa, lütfen beni kovalamaktan vazgeç. Hayır, hayır. Hepinize tekrardan selam dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hapishaneden kaçmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki videomuzda burada kalmıştık. Ama daha henüz hapishaneden çıkamamıştık, evet. Şimdi işte bu bölümümüzde hapishaneden çıkmaya çalışacağız. Hemen de şöyle şunu atlayalım ve hapishaneden çıkmaya başlayalım. Şöyle bakalım. Niye çıkamıyorum? Aa tamam. Ee, zıplamam gerekiyor kendi kendime. Aa, zıplamam gerekiyor ama oraya çıkamıyorum. Bir dakika bir dakika. <laughs> Şu an bir sıkıntı oldu. Aa çıkamıyorum. Aa tamam çıktım. Oo burada bir şey var dostlarım. Tamam bunun içine girdik. Okey okey okey. Bakalım bu videomuzda umarım hapishaneden kaçmayı başarabiliriz cidden. O gene hapishanenin içine girdik ama bu ne ya? Devam etmemiz gerekiyor sanırım buradan. Bir dakika bir dakika. Ha az önce aa dostlarım. Diğer videomuzda ilk başladığımız videomuzda buradan böyle geçtik geçtik geçtik. Buraya yukarıdan geldik. Vay be. Aha aşçı var orada. Aşçıdan kaçmam gerekiyor. Evet aşçıdan kaçmam gerekiyor. Önce Gary, Gary diyor. Dur dur bir dakika Gary bir dakika bir dakika. Aa, bir dakika bir dakika sakin ol. Aa, anlaşabiliriz. Kovalama beni. Ya bak göbeğin gözüküyor ama lütfen lütfen lütfen. Aa, kaçmam gerekiyor. Beni kovalamaktan vazgeçer misin? Ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Aa bana bana sen aa bana bir şey atıyor dostlarım. Bana bir şey atıyor. Bana bir şey atıyor. Aa bana aa bana domates domates atıyor. Hadi aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. İşte bu. Aa, arkamda çok korktum, çok korktum. Domates atıyor bana, domates atıyor. Ben de ona bir şeyler atıyorum. Lütfen beni yalnız bırakır mısın? Hayır, hayır, kaçamam lazım. Kaçamam. Cümle kuramıyorum. Kaçamam gerekiyor. Çok heyecanlı. Aa, gelme üzerime, gelme üzerime. <laughs> Abi beni, bana bir şeyler atıyor. Patlıcan patlıcan atıyor. Atacağım, kaçacağım. Ha onun canı az oluyor dostlarım. <laughs> Harika. Aa, oh, oh, oh. Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol. Oh, öldürdüm onu. Onu öldürdüm. Aa, patladı. Onu öldürdükten sonra patladı. Tam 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 kaçmam gerekiyor buradan acilen. Aa, çok heyecanlıydı. Bize bir şeyler atıyordu sürekli. Bir dakika şimdi ne yapmam gerekiyor buradan? Bir dakika. Yolumu göremiyorum ki hangisinde. Oo, önemliymiş sağ sol orta. Hepsi aynı yere gidiyor sanırım. Oo, nerelere geldim? Hop, hediye paketi var orada. Onu almam gerekiyor. Tam hediye paketini de aldım. Şimdi ne yapmam gerekiyor dostlarım? Şimdi sol tarafta bir şey var. Sağ tarafta bir şey var. Ha tamam, merdiven koymuşlar buraya, okey. Ne hapishaneymiş be. Acaba ne, neyden dolayı içeri girdik? Ne yaptık da biz cezaevine hapishaneye düştük dostlarım? Çıkması çok zor. Allah kimseyi düşürmesin hapishaneye. Şimdi ooo o ne öyle? Lazerler var etrafta. Oo, come on. Aa öldüm ama. Olamaz ya. <laughs> Dikkat etmem gerekiyor.
Ama ben bunu nasıl kendimi koruyabileceğim ki? Ha böyle tam tam böyle sağ sol yapa yapa çıkarım ben buradan. Tamam tamam okey nice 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 nice. Hata yapmamam gerekiyor. Hata yaparsam en alttan başlıyorum dostlarım. Hata yapmak da cidden istemiyorum. Bu sefer şöyle sağ. Bir dakika bir dakika biraz sol. Aa, tamam okey. Kurtardım paçayı. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Aa, tamam buradan devam. Okey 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 okey. Açık kapı bırakmışlar bana. Oo neredeyim şimdi? Akros almak için metal planları kullan diyor. Tamam oku takip edeceğim. Oku burayı gösteriyor. Şimdi plan ne? Planlarını buraya gelin. Nasıl bir Türkçe bu dostlarım? Benim burada bir şey yapmam gerekiyor sanırım ama anlayacağım şimdi ben onu. Ha, okey. Tamam. Ay, çok iyi. Bunu da böyle. Allah'ım çok zekiyim. <laughs> Umarım doğrudur. Aynen öyle, kurtuldum mu şu anda? Ar armileri vur diyor. Orduları. Oh oh oh. Dostum. Hayır olamaz. <laughs> Hayır. Hayır bana saldırmaktan vazgeç. Aa, anlaşabiliriz. Niye kavga ediyoruz ki? Gerçekten niye kavga ediyoruz? Barışabiliriz. Ya senin canın çok var. Senin canın çok var. Ben ben iyi bir insanım oysa ki bana saldırmaktan vazgeç kötü gardiyan. Aa, ha, canı gitmiyor dostlarım, canı gitmiyor. Neresine vurmam gerekiyor onun? Canı gitmiyor. Oo çıldırdı çıldırdı, dönüyor dönüyor. Oo beni öldürdü sanırım o. O beni öldürdü ve üzerime şey yaptı. Aa bir dakika bir dakika. Alacağım intikamımı ondan. Tamam. Puh. Şöyle bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Ama kaçamıyorum dostlarım. Çok hızlı geliyor, bakar mısınız ya? Cidden kaçılmıyor ki. Şuna bakar mısınız? Resmen beni kovalıyor manyak gibi. Kaçacak bir yerim de yok. Bakın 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 beni kovalıyor. Hayır, kovalamaktan vazgeç beni lütfen. Aa, lütfen beni kovalamaktan vazgeç. Hayır, hayır. Aa, saklanacak bir yer bulabildim. Şu sol kolunu kırdım. Harika. Harika. Hayır, kaç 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 kaç. Çok yaklaştı bana dostlarım. Burada beni bulamaz. Hayır buluyor. Hayır, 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 hayır. Lütfen bana saldırmaktan vazgeç. Hayır. Hayır, az canı kaldı. Oh öldürdüm onu. Onu öldürdüm. Onu öldürmeyi başardım. Evet, evet, evet. Huh. Buradan da kurtuldum şimdi. SWAT var orada. SWAT'a binmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Bir dakika bir dakika çok heyecanlı. <laughs> Tamam okey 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 okey. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Oo. Tamam. Ama roketi gözüme sokmazsanız sevinirim. E, niye gidemiyorum? Ha gittim tamam. Oh.
Oo, arabamız nasıl ama? Çok iyi değil mi? Kurtuldum sanırım artık. Ya da kurtulmadım mı? Lütfen kurtulmuş olayım artık. Cidden kurtulmak istiyorum. Eh, ne yapmam gerekiyor şimdi? Oo, oo. SWAT'tan indim. Oo, dostlarım nerelere geldik bakar mısınız? O havadaki bulutlara falan bakın. Çok gergin bir ortam var şu anda ve ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım gene önümüze böyle düşmanlar çıkmaz da rahat bir şekilde e, çıkarız buradan. O derken başka bir hapishaneden kaçan arkadaşımız var orada. Ama elimizde silahımız var bu sefer. Bu yönden iyiyiz dostlarım. Bu yönden iyiyiz. Bu yönden iyiyiz cidden. O da beni bekliyor galiba. <laughs> Arkadaş olabiliriz evet. Ben arkadaş canlısı bir insanım. Ah, ah, dostum. Hayır ya. Neredesin sen? Tamam. Hayır. Hayır. Ya düşmek istemiyorum yeter artık. <laughs> Gene düştüm. Olamaz ya. Dostlarım uzun uğraştan sonra da çıkmayı başardım orayı. <laughs> Nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bana bunu sormayın lütfen. Ama evet başardım sonunda oradan çıkmayı. Güzel yani evet başardım. Oo helikoptere bineceğiz şimdi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi. Oo özel pilotumuz var sanırım. Helikopteri ben kullanmıyorum. Çok havalıyız şu anda. Bakar mısınız? Arabadan indik helikoptere biniyoruz. Oo sanırım kurtuldum artık. Lütfen kurtulmak istiyorum. Lütfen lütfen cidden. <laughs> Yeter artık. Ve evet dostlarım kurtulduk. Evet evet sonunda kurtulduk. <laughs> Bakayım kurtulmadık mı yoksa? Evet kurtul kurtuldum herhalde. Bakayım. Kurtuldum evet evet kurtuldum. Bitti oyun. Değil mi? Ha, bitmiş olması gerekiyor. Tekrar burada spawn olduğuma göre. Aynen öyle dostlarım. Tamam kurtuldum. Aa, bir dakika bir dakika. Galiba kurtulamadım. Kurtuldum mu? Aa, bana cevap vermediğine göre evet kurtuldum. Tamam tamam. Kurtuldum dostlarım. Evet evet. <laughs> Bakın bölümümüz ta buradan başladı. Bunların içerisinden başladı ve buradan çıkmayı başardım. Çok güzel şekilde kurtulduk yani buradan. Artık özgür bir vatandaşız. Özgür olduğumuza göre de benden bugünlük bu kadar olabilir dostlarım. Bu videoluk da hani e, bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.